Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Kayseri yağlaması yapıyorum. Bir paket kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bir yandan da un ilavesi yapıyorum. beş su bardağı un ilavesi yapıyorum azar azar koyaraktan. Evet, bir tatlı kaşığı da tuz ilave yaptım. Unları ekleyerek bir arada. Bu arada iki yemek kaşığı zeytinyağı koymayı unutmuşum. Şimdi zeytinyağı koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar. Sıvı yıkan koyacaktım zeytinyağını. Siz öyle yapabilirsiniz. Evet, unumu, hamurumu yoğurdum. Güzelce toparladım. Ve üzerine streç film yapıyorum kasede. Biraz dinlendiriyorum. Bu arada iç harcımı hazırlayalım. beş yüz gram kıymayı tavaya alıp hiç yağ koymadan kavuruyorum. İyice kavurduktan sonra zeytinyağını ilave ediyorum, bir çay bardağı. iki adet soğanı ben rondoda kıydım. İsterseniz siz doğrayabilirsiniz incecik. Biraz da soğanla birlikte karıştırıyorum. Böyle ben lezzeti daha güzel geçeceğini düşünüyorum. Şurada bir bak bir kaşık salça, biber salçası koydum. Az olduğunu fark edip bir kaşık daha koydum. Yani iki kaşık salça koydum.
Bu arada iki tane kapya biberim, iki tane yeşil biberim ince bir şekilde doğradım. Onları da ilave edip kıymamı biraz da onlarla birlikte sote yapıyorum. iki tane de domatesimi küp küp doğrayıp domatesimi de ilave ediyorum. Ben iki çay bardağı ılık su koydum. iki yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir kaşık tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Ama siz tabi baharatları siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, birazcık daha pişirip ocağımın altını gayet kısık bir şekilde kısıyorum. Burada hamuru yoğur, biraz daha yoğurduğumu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada yuvarlıyoruz hamurlarımızı. on beş beze çıktı hamurum. Ama ben on bezeye yağladım. Birer birer hamurlarımızı açıyoruz. Bu arada tavayı ocağın üzerine koydum. Altını da açtım. Tavamız ısınıyor. İnanın sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yağlama oldu. Misafirlerim vardı, onlar da çok sevdiler.
Biraz gölgeli çekmişim ama kusura bakmayın çekimden dolayı. Evet, tavamız ısınmış. Hemen hamurumuzu koyuyoruz. Hamurların ille düzgün olmasına gerek yok. Nasıl açabiliyorsanız açabilirsiniz. Lezzeti içinde zaten. Görünüş de muhakkak önemli. Evet, pıt pıt kabarmaya başladığı zaman çeviriyorum. Hemen yine ters yüz yapıp balon gibi şişmeye başlıyorlar. Bu arada mutfak havlumu aldım. Arasına koyacağım. Hamurların kurumasını istemiyorum. Tıkır tıkır olmasını istemediğim için yumuşak kalmalarını sağlıyorum. Tek tek hepsini de pişiriyorum. Pişirdikten sonra yağlamaya başlayacağım. Bu arada sarımsaklı süzme yoğurdu yapıyorum. Üzerine dökmek için. İsterseniz siz yoğurtsuz da yiyebilirsiniz. Ama çok nefis oluyor yoğurtlu. Yani çok zor gibi aşamalı görünüyor ama gayet basit ve kolay. Herkesin yapabileceği bir şey. Yemek, lezzet yani. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açarsanız mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir.
Hamurlarım pişti. Hepsini de havlunun arasına koydum. Şimdi yağlamaya geçiyoruz. Öncelikle dörde kıvırıp ikiyi katlayıp sonra bir ikiyi daha katlayıp hamurlarımı yaptığım iç malzemenin içine koyup sosa batırıyorum. Kenarların ıslanmasını, yağlanmasını istiyorum. Aynı videoda gördüğünüz gibi. Güzelce iç harcını alıp her bir etrafını yayıyorum. Bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben biraz az koymaya çalıştım ama yine de elim bol olduğu için biraz kaçırmışım. Ama çok lezzetli oldu. Her yerin yağlanmasını istiyorum. Evet, yaptım. on tane yaptım yağlamalarımı. Üzerine sarımsaklı süzme yoğurt koydum. Biraz üzeri yeşillik olsun diye taze maydanoz koydum. Şimdi kesiyorum. Yandan göstermeyi unutmuşum kestikten sonra dilimleri. Ama böyle nefis görünüyor. Deneyen herkese afiyet olsun.